Ananass kanalını izliyorsunuz.
Tamam.
Herkese merhabalar. Bugün Escape Mission iki bin on altı oynuyoruz. Google Play sıralamasında ilk yirmiye çıkmış ve ben de denememiz gerektiğini düşündüm. Aa, adam bizden. Hı, hı. Üstünde para taşıyan güvenlik görevlileri. <laughs> Tipe bakar mısın ya? Bu kadar mı? O ne ya? Tek attım. Bu oyun bir yere varıyor mu acaba? Çok merak ediyorum. Aa. Yalnız polislerin elindeki de joke değil. Benim elimdeki sopanın siyah boyanmış hali. Abi fake diyorum ama yeter ya. Azıcık Survivor oynayalım yani. Bunlar çok basit.
Gel sen de. Sen de gel. Sen de gel. Gelin ikiniz de gelin. Oha, hareketi gördün mü? Şöyle bir yapıyorsun abi. Bak, görüyor musun hareketi? Hareketi görüyor musun? Böyle sıradan geçiriyor hepsini. Aa, öldüm. Bir tane de expert oynuyor. Ya abi çek. Geçtim. Yani merak ediyorsanız oynayabilirsiniz. Ee, biraz daha oynadım. Leveller gittikçe zorlaşıyor. Yani benim tamamen kendi salaklığım geçememem. <laughs> Ama yani ortalama bir oyuna benziyor. Çok aşırı e, hani grafik mekanik üzerine çok kafa yorulmamış. Daha çok hani bir oyun olsun, gittikçe zorlaşsın işte. İnsanlar oynasın, kafa yorsun gibi bir oyun. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın ve eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın ve beni Twitter hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.